EMPOWER Engeli Olan Bireyleri Etkili Afet Yönetimi Aracılığıyla Güçlendirme Projesi ortakları şunlardır: İstanbul Valiliği, Yunanistan'dan Mesleki Eğitim ve Yönlendirme Enstitüsü, İspanya'dan Gelişim ve Eğitim Teşvik Enstitüsü, İstanbul Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü, İtalya'dan Eğitim Hizmetleri Merkezi, Romanya'dan H Vakfı Derneği ve İstanbul Teknik Üniversitesi. Bu proje Avrupa Komisyonu tarafından desteklenmektedir. İçerik yalnızca yazarların görüşlerini yansıtmaktadır ve bu belgede yer alan içeriklerden ve içeriklerin herhangi bir şekilde kullanılmasından Avrupa Komisyonu ve Türkiye Ulusal Ajansı sorumlu tutulamaz.
Merhaba, adım Halis Kuralay. bin dokuz yüz altmış sekizde doğdum. Doğuştan görme engelliyim. Büyükçekmece Lisesi'nde okudum. Daha sonra İstanbul'daki Boğaziçi Üniversitesi'nin psikoloji bölümünden mezun oldum. Aynı üniversitede bir buçuk yıl danışman olarak çalıştım. Daha sonra da okullarda bir buçuk yıl danışman olarak çalıştım. on yıl boyunca okullarda görme engeli olan bireylere İngilizce öğrettim ve yedi yıl boyunca İstanbul İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nde yöneticilik yaptım. Şimdi Aile ve Sosyal Hizmetler Müdürlüğü'nde projelerden sorumlu müdür yardımcısıyım. Ayrıca bir yazarım, beş adet kitap yazdım. dört çocuk sahibiyim, sanırım hepsi bu. EMPOWER çok önemli bir proje. Peki neden? Çünkü bildiğiniz üzere depremlerde, doğa kaynaklı afetlerde engeli olmayan bireyler afet anında kendilerini kurtarmaya çalışır. Her şeyden önce kendilerini kurtarmalılar. Bu yüzden de doğa kaynaklı afet çok ani ve kısa sürede geliştiği için önce kendilerini kurtaracaklardır. Kendilerini kurtarma telaşına kapıldıklarında engeli olan bireylerin unutulması oldukça olasıdır. Kendilerini kurtarmak için engeli olan bireyi orada unuturlar. Bu nedenle EMPOWER projesinde eğer engeli olan bireyi güçlendirmeye çalışırsak başkalarının yardımına çok da ihtiyaçlarının kalmayacağını umuyoruz. Bu sebeple bu çok önemlidir. Tabii ki afetler engeli olan ve olmayan bireyler için aynıdır. Bildiğiniz gibi deprem yalnızca engeli olmayan bireyleri değil, engeli olan bireyleri de etkiler. Ama her şekilde herkesin kendini afetten kurtarması gerektiği gibi engeli olan bireylerin de kendilerini kurtarmaları gerekmektedir. Tabii ki engeli olan bireyler daha dezavantajlı durumdadır. Örneğin deprem anında ve sonrasında Bazı yerler bildiğiniz üzere kapanır. Bazı şeyler zarar görüp kırılabilir. Görüşü normal olan insanlar bir problem olduğunda bunu görebilir. Fakat belki de görme engeli olan biri acil durum anında bir problem olduğunu, cam veya herhangi başka bir şeyin kırıldığını anlamayabilir. Bu nedenle doğa kaynaklı afet eğitimi hem normal hem de engeli olan bireylere verilmelidir. Doğa kaynaklı afet eğitimini veren kişi görme veya başka bir engeli olan bireylerin durumlarına ilişkin bilgi sahibi değilse bu eğitimin görme veya başka bir engeli olan bireylere faydası olmayacaktır. Söylemeye çalıştığım şey, örneğin deprem anında veya sonrasında görme engeli olan bireylerin görme işaretlerinden faydalanamayacağı bilgisine sahip değilse ve bir takım işaretler yaparak anlaşmaya çalışıyorsa bunun görme engeli olan bireye faydası olmayacaktır. Bir başka örnek vereyim. Görme engeli olan bireylere nasıl yardım edileceğini bilmiyor olabilir. Yolda yürürken görme engeli olan ve olmayan bireyler birlikte yürüyorsa, görme engeli olmayan, pardon, görme engeli olan kişi ona yardımcı olan kişinin koluna girmelidir. Toplum normal olanın görme engeli olan kişinin koluna girmek olduğunu sanır. Eğer görme engeli olan bir bireye yardımcı olmak istiyorsanız onun koluna girmeniz gerektiğini düşünürsünüz ama aslında tam tersidir. Normal olan görme engeli olan kişinin görebilen ve ona yardımcı olacak kişinin koluna girmesidir. Söylemeye çalıştığım şey, deprem anında birisi görme engeli olan kişiye yardım etmeye gelirse ve bunu görsel işaretler vererek yapmaya çalışırsa, görme engeli olan bireyle nasıl iletişim kuracağını bilmiyorsa bu sorunlara yol açabilir. Bu sebeple deprem anında yardımcı olmaya gelen kişinin kısmen ya da tamamen görme engeli olan biriyle nasıl iletişim kuracağını biliyor olması gerekir. Başkalarının sıklıkla unuttuğu bir diğer büyük gerçekten bahsetmek istiyorum. Yine deprem örneği üzerinden gideceğim. Deprem esnasında bir duvar yıkılmışsa veya elektrik kabloları çıkmışsa bu büyük bir sorundur. Çünkü görme engeli olan kişiler bir şeyler anlama veya algılamaya çalışırken bunu genellikle dokunarak yaparlar. Örneğin duvara dokunurken elektrik kablolarına değebilirsiniz. Bu kabloların bazıları değmek için çok tehlikelidir. Bir örnek, bir diğer örnek ise tekerlekli sandalyeye ihtiyaç duyan engeli olan bireyler için durum çok zordur. Çünkü tekerlekli sandalyeye binmek ve bildiğiniz üzere hareket etmek zordur. Özellikle bana göre fiziksel engeli olan bireyler, görme engelli gibi diğer engeli olan bireylere kıyaslandığında daha büyük tehlikededir. Örneğin zihinsel engeli ya da otizm hastalığına sahip olan bireyler her şeyden önce bu bir deprem mi, yangın mı gibi düşünceler neler olduğunu anlamakta dair zorlanacaklardır. Bu durum zihinsel engeli olan kişileri diğerlerinden daha çok rahatsız edecektir. Strese girip herkesten daha çok kaygılanırlar. Bu şekilde ifade edebiliriz.
Afet anında neler yapılabileceğine dair engeli olan bireylerin fikirlerine başvurmak gerektiğini düşünüyorum. Örneğin engeli olan bireylerin fikirlerine ulaşmak için bu konu üzerine bir üniversite çalışmasından engeli olan bireylere nasıl yardım edilebileceği üzerine akademik çalışmalardan faydalanılabilir. Bir başka yol ise doğa kaynaklı afet anında engeli olan bireyler için karar alma noktasında stratejileri belirleme, planlama gruplarından faydalanılabilir. Bence bu planlama grupları planlama aşamasında engeli olan bireyleri de içermeli. Duygularını açıklama, fikir verme ve katkıda bulunma konusunda faydalı olacağını düşünüyorum. Bu şekilde çok daha yardımcı olunabileceğini düşünüyorum. Sizin de tahmin edeceğiniz üzere en azından birkaç kişi çözüme katkıda bulunacaktır. Yardımcı olabilecekleri konulardan biri tamamen ya da kısmen görme engeli olan bireyle nasıl iletişim kurabileceğini olabilir. Örneğin birisinin görme engeli olduğunu nasıl anlarız? Evet, görme engeli olan birinin anlaşılması kolaydır. Görme engeli olan biri bu durumu kendisi ifade edebilir ve bu durumu çok kolaylaştırır. Fakat duyma engeli olan biri duyamıyorum diyebilir mi? Duyma engeli olan bireyler kendilerini ifade edemezler. Deprem veya başka bir doğa kaynaklı afet anında anlamaya çalışacak ve muhtemelen ah gibi sesler çıkararak panikle bağıracaktır. Doğa kaynaklı afet anında yardıma gelen kişilerin karşısındaki bireyin görme engeli, fiziksel engeli veya duyma engeli gibi durumlardan özellikle hangisine sahip olduğunu anlamaları gerekir. Büyük bir fark yaratıp insanlar afet planlarına bu hususları da katkıda bulunabilir. bin dokuz yüz doksan dokuzda İstanbul'da çok büyük bir deprem meydana geldi. bin dokuz yüz doksan dokuzda İstanbul'un yanı sıra Bursa, İzmit, Sakarya gibi başka illerde de büyük depremler yaşandı. O zamanlar bundan ben de çok etkilendim. Ben psikolojik olarak etkilendim. Çünkü evim yıkılmadı ya da hasar almadı. Fakat deprem gece üçte meydana geldi ve hepimiz uyuyorduk. Deprem çok şiddetliydi. Evimiz şiddetli bir şekilde sallandı. Hepimiz uykumuzda uyandık ve oturduk. Deprem kırk beş saniye sürdü ve gerçekten çok şiddetliydi. Bu yüzden o gece elektrikler kesildi. İki çocuğum var ve bu durumda tabii ki benim de görme engeli olmayan birisi arasında karanlık yüzünden pek fark kalmadı. Diğerleri de göremiyordu. Bizim yaşadığımız binada bir komşumuz yanlışlıkla bodruma inmiş. Nasıl çıkılacağını anlamamış, kafası karışmış. Dolayısıyla evet, ben de psikolojik olarak kendimden fakat başka bir sorun yaşanmadı.
Çocuklarımdan birini ben, diğerini eşim aldı. Bu şekilde dışarı çıktık. Tabii ki gürültüler yüzünden evimize giremedik. Dışarıda uyumaya çalıştık. Arabada kalmayı denedik. Örneğin görme engeli olan arkadaşlarımdan birisi evlerinde herkesin deprem sebebiyle çok panik olduğunu ve komşularının kolunu uzatarak onu çıkarmasına yardımcı olduğunu söyledi. Çünkü daha önce kimse böyle bir şeye tanıklık etmemişti. Görme engeli olan bir öğrencim evleri komple yıkıldığı için depremden çok etkilenmişti. Kendisi de kısmen enkaz altında kalmış ve bir başkası onun evden çıkmasına yardımcı olmuş. Bu sebeple hala hep tetiktedirler. Bu şekilde özetleyebiliriz. Doğa kaynaklı afet anında, özellikle de deprem anında duyma engeli olan bir bireyle nasıl iletişim kurabilirsiniz? Öncelikle iletişim kurarken yüz yüze konuşmalısınız. Böylece duyma engeli olan kişi söylemekte olduğunuz şeyleri dudaklarınızı okuyarak anlayabilir. İlk dikkat etmeniz gereken nokta budur. İkincisi ise yavaşça konuşmamız gerektiği. Tane tane konuşmalı ve soyut kelimeleri mümkün olduğunca az, somut kelimeleri ise mümkün olduğunca çok kullanmalısınız. Çünkü duyma engeli olan bireyler soyut kelime ve kavramları anlamayabilirler. Mesela duyma engeli olan bir birey, görme engeli olan bir bireye yardımcı olurken koluna giren siz olmayın. Bırakın o sizin kolunuza girsin ve onlara alan tanıyın. Böylece siz sağa veya sola döndüğünüzde sizin dirsek hareketlerinizden sizin dön- dönmekte olduğunuzu anlayabilir. Bildiğiniz üzere aynısı siz yukarı ve aşağı inerken de geçerlidir. Dirseğinizden sizi kavramaları önemlidir. Siz yardımcı olmaya çalışırken verdiğiniz şeyin çay mı, kahve mi yoksa kola veya ayran mı verirken söylemeniz gerekir. Onları sana bir fincan kahve getiriyorum, sana kola getiriyorum ve buna benzer diyerek bilgilendirmelisiniz. Eğer bu bilgilendirmeyi yapmazsanız sizin o anda çay, kahve, kola veya ayran ve buna benzer taşıdığınızı anlamayabilirler ve size çarpabilirler. Bu da başka bir soruna daha yol açar. Örneğin görme engeli birinin koluna girdiğinizde eğer adını biliyorsanız lütfen adıyla hitap edin. Eğer zaman zaman adını söylemezseniz onunla konuşmakta olduğunuzu anlamayabilir. Eğer adını bilmiyorsanız ve kişinin görme engeli olduğunu anladıysanız onunla konuşurken lütfen omzuna dokunun ki onunla konuşmakta olduğunuzu anlayabilsin. Bunlar size anlatabileceğim en temel iletişim yöntemleri. Mesela tekerlekli sandalyedeki bir bireye yardımcı olmaya çalışıyorsanız, eğer sizden bunu kendisi istemediyse lütfen sandalyeyi itmeyin. Lütfen önce sizin itmenize ihtiyacı olup olmadığını anlamaya çalışın. Eğer tekerlekli sandalyenin itilmeye ihtiyacı yoksa lütfen itmeyin. Eğer yardımcı olmak istiyorsanız önce kendilerine sorun.
Deprem ve diğer doğa kaynaklı afet anlarında engeli olan bireyler başka ve daha zorlu bir kategori olduğu kabul etmemiz gerek. Onları da hesaba katmalıyız. Eğer onlara eğitim vermek istiyorsanız, duyma engeli olan bir bireyle konuşuyorsanız parmaklarınızla onlara işaret etmeniz gerektiğini ve böylece onların da kendileriyle konuşulduğunu anlayabileceğini anlatın. Engelliliğin farkındalığının arttırılmasına ihtiyaç var. Afet söz konusu olduğunda eğitim vermede ve afet planı hazırlamada engeli olan bireylerin göz önünde bulundurulması gerekiyor. Teşekkürler.
Daha fazla bilgi için w w w nokta empower p w d nokta e u web sitesini ziyaret edebilirsiniz.